Merhaba arkadaşlar, Gölge Oyuncular kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben de Okan. Bugün sizlere arkadaşlar FIFA 16 Ultimate Team açılmıyor arkadaşlar. Bazı kişiler açamamış olabilir. Bunu nasıl çözeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir görüntü geliyor. Evet, please allow storage permission in order to play football FIFA 16 Ultimate Team diyor arkadaşlar. Cancel go to settings diyor. Arkadaşlar, buradan go to settings yapabilirsiniz. Eğer sizde çıkmadıysa şöyle, yani burayı nereden geleceğinizi şöyle dışarıdan göstereyim. Yani illa FIFA 16'ya oradan tıklamanıza gerek yok. Buradan da yapabilirsiniz. Uygulamalar kısmında arkadaşlar ayarlar kısmına girip buradan uygulamaları seçiyorsunuz. Buradan FIFA 16'yı bulacaksınız arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ne yapacağız? Burada bir şey yapmayacağız. İzinlere gireceğiz. İzinleriniz kapalı olduğu için arkadaşlar oyun açılmıyordur. Şöyle çıkayım. Şimdi bir de oyuna gireyim arkadaşlar. Sadece izinleri açtım. Başka hiçbir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Bu kadar basitti yani. Oyun yüklendiğinde izinler açılmamış olabiliyor. Bu yüzden oyun açılmış da olabilir. O şekilde. Evet, şu an gördüğünüz gibi oyun açıldı. Ben fixeyim. Şöyle. Yani oyun ekran görüntüsü değil. Bunu göstermek istedim. Oyunu açayım. İnternet bağlantı var ama. Neyse. Ama oyun açılıyor yani gördüğünüz gibi. Tam sonra boş ver. Sonra uğraşırız. Bu kadar arkadaşlar. Aslında diğer uygulamalarda sanırım uygulama izinleri eğer açık değilse çalışmıyor olabilir. Eğer uygulamamız açılmıyorsa onlara bakın derim. Bugünlük benden bu kadar. Bizimle kalın, abone olun, yorum atmayı unutmayın, beğenin arkadaşlar. İyi günler.